Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Sizleri çok kısa tanımak istiyorum.
Cemal Seven, Diyarbakırlıyım. Mesleğe 1992'de başladım. Ve çeşitli şehirlerde, illerimizde çalıştık. Buraya kadar geldik. İstanbul'da, Mecidiyeköy'de Buket İstanbul'a başladım. 10 yıldır buranın ustalığını yapıyorum. Lahmacunumuz mayasız hamurdan hazırlanıyor. Hamur olarak. İç kısmımızda dana döş olarak ve sadece domates. Baharat olarak hiçbir baharatımız yok. Şu gördüğünüz acılı lahmacun, bu da acısız. Acılı olan sadece Maraş'a özgü isotumuz var içinde. Başka herhangi bir katkı madde yok içinde. Hem lahmacunumuz, pidemiz, özellikle kuşbaşlı, kaşarlı pidelerimiz, kıymalı pidemiz, bunlar ön planda. Arkasında bizim kebap çeşitlerimiz var.
Başarılar diliyorum size ve ekibinize.
Teşekkür ederim. Ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun. Peki efendim, bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.